Gençler merhaba, ben Berkay Kılıç. Ben kılıç yapınca buradan kılıç çıkıyor.
Tamam. <laughs>
Gençler bugün ikinci bir videodayız. Videomuzun adı İrem gidecek. Arkadaşlara diyecek ki işte kim varsa dışarıda bulduğumuz. Beni taciz eden birisi var, bana yardım eder misiniz diye yardım isteyeceksin.
Evet.
Ama gidip daha çok şey ağzıma açmasınlar. Ben de gideceğim, ne yapıyorsunuz falan zar tut dalga geçeceğim biraz böyle komik diye vuracağım edeceğim. Bakalım insan tepkisi ne olacak, güzel olacak inşallah. Alttan çıkan kanalıma abone oluyorsun. Instagram'a takip at, videomu beğen, yorum at, kanalıma büyüt, yorum. Yani bu kadar basit kanka. Bu basit. Öpüyorum. Geçelim videoya. Ne
Bir şey söyleyebilir miyim acaba?
Efendim? Ha.
Bir çocuk 15-20 dakikadır beni takip ediyor da acaba yanınızda dursam abimmiş gibi davransanız en azından gidene kadar.
Ya işim var ama.
Yani 1-2 dakika en azından geliyor şu anda.
Tamam bir dakika. Bir dakika ben seni arayacağım.
yapıyorsun burada ya?
Ne oldu?
Nasıl? Ne oldu? Ne oldu? Niye geldin buraya?
Beni takip ediyorsun. Tanımıyorum seni.
Ne alakası var ya?
Tanımıyorum.
Tanıyor musun?
Evet.
Tanımıyorum diyor.
Yarım saattir tanıyorum.
Ben tanımıyorum.
Ne?
Yarım saat.
Yarım saattir tanıyorum.
Öyle tanımak mı olur?
Niye olmasın ki? Tanışmak istiyorum işte.
Ya birader git vallahi işim var bak. Motor zaten bozuldu. İşim var gücüm var. Gözünü seveyim git.
Niye bozuldu? Söyle yardım edeyim.
Ne bok anlayacaksın oğlum sen?
Ben mi? Niye anlamıyorum ki? Marşa bassan çalışacak.
Gel bas. Ya oğlum yürü git, gözünü seveyim bak uğraştırmayın beni.
Tamam bir şey diyeceğim.
Heh.
Bu kız sana geldi bir şey dedi mi?
Sana ne?
Dediyse söyle, ben ona göre işim bileyim.
Ne yapacaksın?
Arkama mı konuştu?
Ne yapacaksın?
Ama yanlış yapıyorsun. De ki niye? Niyesini bir sor. Sen bu kızı tanıyor musun?
Sana ne?
Tanımıyorsun bak.
Tanıyor.
Tamam tanıyorsun. Hadi, hadi öyle düşünelim.
Ha.
Beni tanıyor musun? Tanımıyorsun.
Ha.
Şimdi sen nereden biliyorsun ki ben kötü birisiyim de bu iyi birisi? Bana bunun cevabını verirsen ben buradan gideceğim.
Birader bak tanımıyormuşsun kızı, tamam mı?
Tamam.
Gel bak konuşmak istemiyorum diyor sana değil mi?
Sesini duymuyorum kanka bu maskeden. Tamam.
Tamam demek ki kötü birisin ama. Bırakmıyorum peşini.
Ben muhabbet etmek için arkasındayım. Anlatamıyorum ki sabahtan beri. Beni şey sanıyor.
Tam istemiyor.
Bu dışarıda gezen maganda sanıyor beni ya bu.
Magandasın çünkü. Mahmut. Ne yapacaksın?
Maşallah maşallah. O köpekleri görüyor musun?
Ha.
Onun kadar sevgimiz kalmamış lan bizim bu dünyada. Akıllı ol, motorun var ya yapma.
Köpek gibi davranırsan köpek gibi şey.
Motorun var ya artistik yapma. Takmışsın da kaskı maskı kendini bir şey mi sanıyorsun sen şimdi? Yani ben motorcuyum döverim.
Ha sanıyor.
Öyle mi düşünüyorsun?
Evet.
Yürü ben hadi.
Hayır gelmiyorum.
Oğlum yürü git ya. Yürü git.
Ya sana ne kardeşim? Sen bunun namus bekçisi misin sen?
Yürü git. Evet.
Sen bekçi misin burada?
Aynen. Bekçiyim.
Namus bekçi misin?
Bekçiyim.
Kimsin? Sen kimsin?
Göstereyim mi bekçi? Ekibi çağırayım mı?
Çağır oğlum, bana ne? Ne ekibi?
Oğlum bak.
Motorcular ekibi mi?
Sen burada mı yaşıyorsun?
Evet.
Bak bir WhatsApp grubuna yazarsam seni burada yaşatmazlar.
Yapmasınlar. Zaten
Bak tüm kuryeler bak yazsam seni şurada yaşatmazlar. Haberin olsun.
sen tek yapamıyorsun da onlara mı güveniyorsun? Tabii ben cüsseliyim biraz.
Tek de yaparım.
Evet kaskım var oğlum.
Yapayım mı?
Tabii nerede vuracağım ki ben senin?
Lan kız geldi dedi ki rahatsız ediyor.
Öyle mi dedi?
Evet.
Başka ne dedi?
Sana ne amına?
Ben kıza konuşayım. Lütfen.
Oğlum yürü git şuradan.
O zaman normal konuşayım adam gibi yanında.
Yürü git.
Yanında konuşayım.
Hadi hadi yürü git. Sen istiyor musun konuşmak?
Tamam, bir şey isteyeyim gideyim.
Hayır istemiyorum.
Hayır. Tamam benim yanımda söyle gel.
Bak şimdi yanında söyleyebilir miyim?
Ha söyle.
Şimdi sen bu kızı yanımda izin vermiyorsun gitmeme. Ben şimdi gideceğim, pusacağım bir yerde gene bu kızı.
Ha.
Ondan sonra sen bu kızın yanına gittikten sonra ne olacak?
Tamam, sen burada yürüyebilecek misin bundan sonra?
Sen bana bir cevap ver şimdi bak. Sen bu kızın yanından gittin. Ya ben şimdi seni kandıracağım.
Yürüyebilecek misin sen burada?
Ben de rahatım. Ben seni kandıracağım, gideceğim bir yerlere. Ondan sonra ben tenhada yakalayacağım bu kızı gene. O zaman kim yardımcı olacak?
Oğlum yemin et psikopatmış ya bu.
Evet, psikopat.
Psikopat mıyım ben?
Oğlum yürü git, yemin ederim bak öldürürüm seni.
Ben bir aynadan bakabilir miyim kendime psikopat mıyım diye?
Oğlum yürü git.
Tamam, bir şey diyeceğim.
Yürü git bak harbiden sinirimi bozmaya başlıyor.
Ne yapabilirim, bana ne?
Oğlum sen benimle.
Hayır, ben konuşmak istiyorum, sana ne oğlum?
Konuşma.
Sen bunun neyine bakıyorsun ki? Bu ne? Kim bu?
Kardeşim sal git, yemin ederim bak işim var, motor bozuldu.
Git kendi...
Yapayım gideceğim.
Bana ne? Sen muhabbete geldin burada, kendini kattın. Git motorunun marşına bas sen böyle böyle böyle. Senin bende ne işin var? Git motorunun marşına bas kardeş. Yoksa ben sana basacağım birazdan, senin için kötü olacak.
Ne yapacaksın sen?
Motorun marşına basmazsan ben sana basacağım.
Oğlum bak bu kaskı biliyor musun?
Ne? Yok.
Takmak ister misin?
Yok, niye takayım ki?
Ha?
Ama kask acıdır kanka vurursan bana.
İşte o yüzden vuracağım zaten.
Ama ölürsem ben ne olacak?
Bak bir tane kafaya koyarım, yemin ederim uçarsın şuradan.
Ama ölürsem... Motor çalıyor, motor çalıyor, motor çalıyor. İnanmadın mı?
İnanmadım.
Ben yapsam ama inanırdın.
Bak sik diyorsun şimdi burada.
He.
Şuradan böyle gidiyorsun.
Tamam.
Bir daha da buraya hiçbir kıza şey yapmıyorsun.
Tamam. Ben gidiyorum. Senin tenhada şimdi yakalayacağım ben. O zaman ne olacak?
Oğlum bak.
Heh.
Sinirim bozma, geç. Geç, geç.
Abi.
Seninle uğraşmaya değmez cidden.
Kardeş.
Polisi arayıp senin eşkalini vereceğim.
Bir şey diyeceğim.
Zaten Barzo'ya benziyor. Garanti bulurlar.
Sen bir sus da.
Tek atarlar sana.
Sus. Ben tenhada yakalayacağım. Senin derdin ne?
Tam kız benle gidecek şimdi.
Nereye?
Nah yakalarsın.
Burada beni çıldırtmayın. Bak ben hala sakinim. Benim damarımı attırma burada ha. Duydun mu beni? Ben çok konuştum. Akıllı ol.
Artistlik yapma lan.
Bir şey diyeyim. Tamam gidiyorum.
Artistlik yap.
Gidiyorum. Tamam acıdı.
Artistlik yapma.
Acıdı.
Git.
Tamam gidiyorum. Ama ilk önce bir şey yapıp sonra gideyim. Şunu kapat öyle konuşalım. Şaka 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 şaka. Kamera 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 şaka kamera kanka. Duymuyor lan, duymuyor. Aç şunu. Kamera şakası. Gel motoru çalıştıralım hadi.
Sana bir saattir burada bekliyorum ya.
Bunu paylaşabilir miyim? Gel kanka gel. Şaka yaptık oğlum, tamam, Allah Allah.
Sinirlerimiz tam şaka şaka bitti şaka.
Bunu paylaşabilir miyim?
Paylaş.
Öpüyorum seni, Allah'a emanet.
Hadi.
Çok. Gidelim başka adamlar bulalım hadi.
Bakar mısınız acaba? Sizden bir şey rica etsem acaba?
Tabii buyurun.
Bir 15-20 dakikadır biri beni takip ediyor da biraz korkuyorum. Hani abimmiş gibi falan davransanız, ben yanınızda dursam.
Tamam olur.
Olur değil mi?
Kimmiş o?
Tek de şu an.
Niye yalan söylesin durduk yere?
Şimdi biz onunla kavga ettik. Eski sevgilim.
Hayır, yani eski sevgilin mevgilin takip edemezsin.
Ne demek ediyorum kardeş, sana ne?
Edemezsin kardeşim. Ne demek ediyorsun ya?
Sen niye atarlanıyorsun şu an? Sen bir gelsene benimle.
Atarlanırım tabii ya. Hayır. Ne oluyor? Hayırdır ya?
Tanımıyorum diyor, yalan diyor bak şu an.
Tanımıyorum diyorsa tanımıyor.
Ama yalan diyor. Yalan diyor kardeşim.
Tanımıyorsa tanımıyor. Nasıl yalan diyor Allah Allah. Tanımıyorsa tanımıyor kardeşim, uzaklaş. Git belanı mı arıyorsun?
Sen tanıyor musun? Abisi mi kardeşim, neysin?
Abisiyim evet, ne oldu? Hayırdır?
Abisi misin sen?
Hayırdır abisiyim, ne olmuş ha?
Özür dilerim.
Hı?
Özür dilerim.
Devam et. Hadi yoluna.
Ama beni tanıyordu.
Tanımıyorum diyor Allah Allah.
Bağır, 2 dakika şöyle bir konuşsak.
Hayır. Devam et. Hadi hadi.
Bana niye bağırıyorsun?
Hadi kardeşim hadi. Falan olmuyorum kardeşim.
Mevzuyu bilmiyorsun ki ama.
Hadi.
Mevzuyu bilmiyorsun. Şu an...
Mevzu falan beni ilgilendirmiyor. Kızı takip ediyor musun? Hayırdır? Hadi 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 devam et.
Ama 1 çarpı 1 2, 2 çarpı 2 4, 4 çarpı 4 bekle bilmiyorum ki ben.
Bak. Bak. Ya takip ediyor musun? Öyle diyor kız. Allah Allah yalan mı söyleyecek?
Yalan söylemiyordur da ama şimdi
Borcu var. Ne borcu var? Allah Allah devam et.
bana izin ver. Sonra gideceğim.
Heh söyle.
Aramızda durabilirsin bak.
Söyle. Heh, söyle.
Aramızda durabilirsin tamam bir dokunmayacağım. Sen niye böyle yapıyorsun?
Ben seni tanımıyorum.
Yalan diyor.
Tanımıyorum. 15 dakikada takip ediyorsun beni.
15 dakika değil 30 dakika takip ediyorum.
Kardeşim niye yalan söylesin?
Saydım adımlarımı.
Niye?
Ben kötülük yapmıyorum kardeş burada.
Amacın ne kardeşim?
Söyleyeyim mi kulağına?
Amacın ne? Söyle. Kulağıma söylemesen mi? Fark etmez.
Bilmiyorum ki amacımı.
Ya amacını.
Ama belki sevgili olmak için.
Tamam bak delirtme oğlum, belanı mı arıyorsun ya? Hayır istemiyor kız Allah Allah.
Nereden biliyorsun ya?
Devam et.
Bir konuşsana ne olur. Hadi bir konuş hadi ne olur.
Ya kardeşim bak git belanı mı arıyorsun?
Bir konuş bir iki dakika onu.
Bak belanı zıplarım senin.
Aşık olmak suç mu?
Aşık olmak suç senin için.
Üzdün beni. Ama bir ona sorar, bir ona sor lan ne olur.
Devam et. Hadi. Bak atlarım devam et. Hadi. Kötü olur bak.
Kardeşim adın ne?
Bak kötü olur. Adım oğlum sana ne oğlum? Polis memuru musun sen?
Yok ben estağfurullah.
Ha?
Ben polis olamadım.
Ha?
Çok isterim biliyor musun olmak ya. Üzdün bak beni yaralı yerimden vuruyorsun.
Ya bak. Devam et. Kardeşim bak. Devam et.
Heh.
Canım kardeşim benim.
Heh.
Bak sinirlendirme beni.
Ama vuracaksın sen bana.
Bak vururum. Ağzını burnunu patlatırım senin.
Ben insan değil miyim? İnsan değil miyim ben?
Anlatabiliyor muyum? Sen hakkın yok. Bu insanları rahatsız etme hakkın yok, anladın?
Ama o beni tanıyor kanka.
Anladın? Tanımıyorum diyor.
Ben sana anlatayım mevzuyu.
Bak ısınamadım.
Niye?
Hiç ısınamadım ben sana.
Isınırsın. Isınman yöntemine bak kanka. Elleri birbirine tutarsan ısınabilirsin. Sonra selamlaşarak ısınabilirsin.
Taşak mı?
Ne?
Taşak ben de sana.
Kızın yanına küfür etmiyor. Ayıp.
Duymuyor sen merak etme sen. Ha, söyle.
Tamam lütfen yana gideceğim kızım. Lütfen gel konuşalım.
Gidemezsin.
Benimle gelecek misin?
Hayır.
Niye?
Çünkü tanımıyorum seni.
Kötü bir sen benziyorum ben. Bak sen de bak bana kardeş. Bir alıcı göze baksana. Kötü bir sen benziyor muyum ben?
Vallahi bilmiyorum ama aldattım diyorsun. Daha bu kızı şunu mu?
Ben seni tanımıyorum. Gelmeyeceğim.
Tanımıyorum bile diyor seni bak.
Çünkü niye tanımıyorum diyor.
Tanımıyorsun diyorsa.
Tanımamın sebebi sana söyleyeyim mi?
Tanımıyorum diyorsa tanımıyor. Konuşmak istemiyorsa konuşmuyor.
Sebebi biliyor musun ne? Çünkü ben bununla sevgili olmadım kanka hiç. Ben sana şimdi o da ayak yaptım yalandan. Belki ben mi?
Sen ne ayaksın?
Kanka sağ ayağım ben. Az önce yalan konuştum. Benim sevgili tanımıyorum ki ben bu kızı. Ben sadece ara olsun diye. Hani ben bu kızla tanış olayım diye yaptım. Sen de izin vermeden sana yazıklar olsun.
Gel, gel, gel.
Heh.
Tanışmak istiyor musun?
Hayır istemiyorum.
İstemiyor. Bitti. Nokta. Bu kadar kardeşim.
Sen de tanışalım mı?
Benle tanışırız sonra. Başka zaman.
O zaman ben seni bu köşede bekleyeceğim birazdan.
Tamam bekle beni köşede.
Sen kızı tanıyor musun?
Tamam. Ben tanıyorum kızı. Ha.
Ben de tanımak istiyorum. Sen iyisin de ben kötü müyüm?
Ben iyiyim.
He.
Ben iyiyim. Ben aldatmadım.
Sen de ne gömmeye geliyorsun ne gömmemeye geliyorsun kardeş. Şuradan diyeyim.
Hiç de kaçınmam.
Şuradan diyeyim.
Buradan söyle. Buradan söyle. Buradan gitme.
Şimdi ben buradan gidiyorum.
Sen de birazdan bunu arayacaksın. Ben seni tenha bir yere bulacağım sonunda ama.
Ben de seni tenhada sıkıştırırım, merak etme aslanım.
Ben tenhada seni bulacağım.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Tenhada seni de bulacağım. Seni de bulacağım.
Hadi hadi.
Almışsın yanına top gibi adamları geziyorsun.
Tenhada görüşürüz. Bak bak bak. Hayırdır lan?
Ne diyorsun?
Sen hayırdır?
Şaka şaka şaka, kamera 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 şakası, kamera kamera kanka, sabah kamera şakası. Niye kanka böyle vuruyorsun bana ya? Ben ne yaptım ki sana? Ben alt tarafı bir kızla burada tanışmaya geldik. Bak kamera.
Aslanım sen öyle bir geliyorsun ki.
He.
Hani taciz ediyor diyor. Arkamdan geldi diyor.
Öyle mi dedi?
Yarım saattir peşim.
Biz öyle konuşmadık ha bak, taciz maciz olayı yoktu gençler. <laughs> Kız kendinden orada atmış tutmuş. Gençler motorlu çocuk var ya. İki tane çocuğa yaptık. Videonun sonuna geldik. Şu an artık yapmak istemiyorum. Belli bu videonun sonunda bana bir şey girecek yani. İlk videoda girmedi. İkinci videoda şu an girecek bana bir şey. Öpüyorum sizlere. Videoyu şu an izlediyseniz alttan kanalıma abone olun. Beğeni atın. Bu tarz videolar için devamını istiyorsanız da abone olsunlar mı?
Olsun bence.
Yani bu kadar. Dediğim gibi abone olanlara abone oluyorum. Bu kadar basit, öpüyorum sizlere. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Allah'a emanet. Kapat kamerayı. Kapat kamerayı.